Merhaba arkadaşlar, hayırlı bayramlarımız olsun. Allah her daim bu günleri görmeyi nasip etsin. Herkesin bayramını kutluyorum. Böyle bir küçük bir video çekim istedim arkadaşlar. Evet. Güzel bir köpüklü kahve ve sade bir mesajım olsun istedim. YouTube ailemin, kendi ailemin, tüm sevdiklerimin bayramı kutlu olsun. Acı günler bir daha gelmesin. Ne dilersek onu versin Yüce Rabbim. Cemi cümleye içi sürede tüm Müslüman aleminin bayramını kutluyorum. Her yıl bu günleri görmeyi diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.